Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizimiz olan Yalı Çapkın'ın gelecek bölümünden yepyeni güzel kamur arkası paylaşımları Şimrasın. sizlere sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bakalım yeni bölümde Seyran iyileşecek mi? Fakat yeniden yalıya dönecek mi? Tabii ki bunların hepsini sizlere anında iletmek için çalışıyorum arkadaşlar. Sizler de videomuzu anında beğenmek istiyorsanız da kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Stop, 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 stop. stop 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 stop